Selamünaleyküm kıymetli değerli Rabbimin güzel kulları. Hepinize hayırlı günler diliyorum inşallah. Rabbim Celle Celaluhu hepinizden razı olsun. Rabbim Celle Celaluhu hepinizin ömrünü hayırlı ve bereketli eylesin inşallah. Rabbim dualarınızı, ibadetlerinizi, amellerinizi kabul ve makbul eylesin inşallah. Bugüne kadar yapmış olduğunuz bütün hayır hasenatlarınızı, bütün dualarınızı, bütün ibadetlerinizi, bütün amellerinizi Rabbim Celle Celaluhu kendi dergahı izzetinde kabul ve makbul eylesin inşallah. Rabbim sizlerden razı olsun. Gerek Kur'an-ı Kerim, gerek yemek, gerek su kuyusu, gerek elbise yardımında bulunuyorsunuz. Rabbim Celle Celaluhu hepinizden ebeden, ebediyen razı olsun inşallah. Ne hayırlı muradınız varsa, ne isteğiniz varsa, ne dileğiniz varsa Rabbim sizlere nasip eylesin. Sizin yapmış olduğunuz bütün hayır ve hasenatların karşılığını Allah Celle Celaluhu size kat kat verecek. Bundan zerre kadar şüphemiz yoktur. Zerre kadar şüphemiz yoktur. Çünkü biliyoruz ki bir susuz olana su vermenin faziletine. Çünkü biliyoruz ki aç kalanın karnını doyuranı. Hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in duası var ya, Allah'ım bizi yedireni yedir, Allah'ım bizi içireni içir, Allah'ım bizi giydireni giydir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle dua etti. Biz de böyle dua ediyoruz. Allah'ım bizi yedireni yedir, bizi içireni içir, bizi giydireni giydir ya Rabbi diyoruz. Ve Afrika'daki kardeşlerimiz de bu sözü söylüyorlar, bu hadis-i şerifi söylüyorlar, bu duayı ediyorlar. Elhamdülillah elimizden geldiği kadar onlara ulaşmaya çalışıyoruz. Sizlerin yardımlarıyla, sizlerin istediklerin, sizlerin yardımlarıyla, sizlerin fedakarlıklarıyla, sizlerin yapmış olduğu hayır ve hasenatları inşallah onlara ulaştırmaya devam ediyoruz kıymetli insanlar. Gerek Kur'an-ı Kerim olsun, gerek yemek olsun, gerek elbise olsun. Ama hakikaten orada ihtiyaç çok. Neye ihtiyaç çok? Gerçekten Kur'an-ı Kerim'e ihtiyaç çok. Gerçekten yani yemek, yemek, yemek çok ihtiyaç var. İnsanlar orada bakıyorlar, hiçbir yerde gelecek yok, bir umut yok, bir düşünce yok, gelecek bir şeyleri yok. Bekliyorlar herhangi bir yerden acaba bir şey gelir mi diye bir düşünce var ama maalesef gelmiyor. Gelmediği için de ne yapıyorlar? Oturuyorlar, toprak yiyorlar kıymetli insanlar. Yani toprağı niçin yiyorlar? Aç kaldıkları için, hiçbir şeyler olmadıkları için yiyorlar kıymetli insanlar. İnsanlar orada toprakta yatıyorlar, toprakta kalkıyorlar. Bizim gibi duvarlı, betonlu evleri yok. Bizim gibi binaları yok. Bizim gibi apartmanları yok. Bizim gibi halıları yok. Bizim gibi koltukları yok. Bizim gibi perdeleri, tülleri yok kıymetli insanlar. Onlar aç ve susuz, sadece günlük nasıl yaşarız, günlük nasıl ekmek yeriz, nerede ekmek yeriz diye derdiyle yaşıyorlar. Günlük ekmek yemenin derdiyle ve günlük nasıl bir bardak temiz su içerizin derdiyle maalesef onlar çok büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Maalesef bulanık, yani çok özür diliyorum. Biz kendi hayvanlarımıza içirdiğimiz suları onlar kendileri içiyorlar kıymetli insanlar. Yani hayvanlarımıza içirmediğimiz o kadar kötü olan bir suyu Oradaki Müslüman kardeşimiz içiyor. Oradaki din kardeşimiz içiyor. Oradaki güzel ve mahzun kardeşimiz içiyor. Hani oradan bir video gelmişti ya, kardeşim bana şunu söylemişti. Mevlam sizi varlıkla, Mevlam bizi de yoklukla imtihan ediyor. Bunların ikisi imtihandır. Evet, Allah Celle Celaluhu zenginliği mükafat olarak vermiyor, İmtihan için veriyor. Allah-u Teala fakirliği de ceza olarak vermiyor. Allah-u Teala onu da imtihan için veriyor. Asıl olan mesele imtihanın içerisinde Rabbini bilmek, Rabbini tanımak, Rabbine yönelmek ve yapılması gereken en güzel sergi, en güzel davranışı sergilemektir kıymetli insanlar. İnşallah Rabbim bizlere de güç kuvvet versin. Rabbim Celle Celaluhu ulaşabildiğimiz noktalara kadar bizleri ulaştırsın. Hayır yapabildiğimiz noktalara kadar hayır işleyelim. Rabbim Celle Celaluhu bize ne kadar hayır yapmamız gerekiyorsa, ne kadar hayırda bulunmamız gerekiyorsa onun için güç kuvvet ihsan eylesin inşallah. Rabbim hepimizin yardımcısı olsun. Rabbim hepimizin dünyasını, ahiretini kolay eylesin. Rabbim Celle Celaluhu bütün ümmete yardım etsin. Bütün Müslümanlara yardım etsin. Bütün din kardeşlerimize yardım eylesin. Rabbim hiç kimseyi darda zorda bırakmasın kıymetli insanlar. İnşallah bu uğurda Afrika olsun, Afrika Çad bölgesi, Kamerun, Uganda mutlaka inşallah Rabbim nasip ederse belki en kısa zamanda da inşallah oraya gideceğiz. Orada canlı yayınlarımızla sizlerle olacağız inşallah kıymetli insanlar. Elhamdülillah Afrika olsun, Arakan olsun, bilhassa Arakan'da yine öyle perişan, su sıkıntısı var. Kuyu yardımı çok istiyorlar. Günde binlerce insan yazıyor. Hocam bize su yok mu? Bize ekmek yok mu? Bize yemek yok mu? Bir sürü insan yazıyor kıymetli insanlar. Ben de hep diyorum ki inşallah yavaş yavaş elimizden geldiği kadar sizlere ulaşacağız diyorum. İnşallah sizden gelecek olan bütün yardımları da bu kardeşlerimize bizzat ulaştıracağız Allah'ın izni keremiyle. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Afrika öyle, Arakan öyle, Bangladeş kamplarında öyle, kimsesizler var orada. Yetimhaneler var orada. Yani annesiz çocuklar var, babasız çocuklar var. Yani insanlar hakikaten oradan çok perişanlar. İnsan bunları düşündükçe hakikaten bilmiyorum, bizim giydiğimiz kıyafetler, bizim yediğimiz yemekler, bizim gezdiğimiz sokaklar, bizim evlerimiz, yataklarımız, halılarımız, apartmanlarımız, binalarımız hakikaten insan düşünemiyor. Gerçekten düşünemiyor kıymetli insanlar. Olmasın mı? Olsun tabii ki ama her halde, her durumda Allah'a yönelelim. Allah'ın emirlerine sıkı sıkı sarılalım. Bir yetimi de biz doyuralım. Bir fakiri de biz doyuralım. Çünkü bizi doyuranı doyur duası var kıymetli insanlar. Şöyle düşünün. Bu dünyada bir insan bir insanın karnını doyurdu. Deniliyor ki yarın mahşer gününde o insan gelecek. O karnını doyuran insanı 18 bin alemin içerisinde o insanı arayacak ve o insanı bulacak ve o insanı bulduğunda da alıp o insanın kolundan tutup alıp cennete kadar götürecek. Ve diyecek ki Ya Rabbi, Ya Rabbi, bu kulum bana sahip çıktı. Bu kulum benim karnımı doyurdu. Allah'ım sen de onun karnını doyur ya Rabbi diyecek. Allah Celle Celaluhu ikisine de müsaade edecek. İkisini de cennetine koyacak inşallah kıymetli insanlar.
Ne diyor? وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ زَرَّةٍ خَيْرًا يَرَ. Kim zerre kadar hayır yaparsa Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki mutlaka onun karşılığını vereceğiz. Kim zerre kadar şer işlerse de mutlaka onun karşılığında şer olarak vereceğiz. Kıymetli insanlar, dua edelim. Allah Celle Celaluhu bütün ömrümüzü hayırla geçirmeyi nasip eylesin. Malımızı, canımızı, vaktimizin tamamını Allah'a adayalım. Ve Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de öyle beyan ediyor. Diyor ki ben müminlerin mallarını ve canlarını cennet karşılığında satın aldım. Biz kimin malını kime sattık da biz cennete kazandık? Allah-u Teala'nın verdiğini Allah'a verdik. Allah'ın verdiğini tasadduk ettik. Az da olsa tasadduk ettik. Karşılığında Allah cennet verdi. Mal Allah'ın, mülk Allah'ın, hüküm Allah'ın. Kıymetli insanlar, kimin malını kime satıyoruz? Kimin malını kime alıyoruz? Cenneti neyle alıyoruz? Ancak Allah'ın rahmeti, Allah'ın lütfuyla oluyor kıymetli insanlar. Allah Celle Celaluhu önce mal veriyor. Sen o malı tasadduk ediyorsun. Azıcık kardeşlerine, fakir fukaralara dağıtıyorsun. Sonra Allah-u Teala diyor ki bu fedakarlığından dolayı bu fakire ekmek verdin ya, buna yemek verdin ya, buna su verdin ya, buna şeker verdin ya, bu fedakarlığından dolayı ben seni cennete koyuyorum diyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Allah Celle Celaluhu bizlere şuurlu Müslüman olmayı nasip etsin. Özümüze dönmeyi, gerçek şeklimize dönmeyi nasip etsin. Evet, beyinler bugün sarhoş. Dikkat edelim inşallah kıymetli insanlar. Allah Celle Celaluhu bize bir olmayı, tek olmayı, kardeş olmayı, sevmeyi, sevilmeyi, saygı göstermeyi, hayalı olmayı, fedakar olmayı, sıkıntıları gidermeyi nasip eylesin. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyurdu. Bir kul, bir kulun, bir mümin, mümin kardeşinin yardımında bulundukça Allah da ona yardım eder. Bir Müslüman bir Müslüman kardeşinin hacetini giderirse Allah Celle Celaluhu onun 72 tane hacetini giderecektir. Bir tanesi dünya ve ahiretine kafi. Geri kalan 72 cennette derecesini kat kat yükseltecektir inşallah kıymetli insanlar. Rabbim hepinizden razı olsun. Hepiniz hayırsever insanlarsınız. Hepiniz gönlü zengin olan insanlarsınız. Hepiniz dua eden insanlarsınız. Rabbim hepinize en kısa zamanda Mekke Medine nasip eylesin. Rabbim hepimize Harem-i Şerif'te buluşmayı nasip eylesin. Kabe'de, Beytullah'ta, Arafat'ta, Mina'da, Müzdelife'de buluşmayı Rabbim nasip eylesin inşallah. Rabbim hepinizden ebeden ebediyen razı olsun. Rabbim Celle Celaluhu dünya ve ahiret saadeti, mutluluğu, huzuru, güzelliği ihsan eylesin. Rabbim Celle Celaluhu imtihanlarımızı kolay eylesin. Verdiği kolay imtihanların bir an önce geçmesini nasip eylesin. Her imtihana karşılık Rabbim bizlere güç, kuvvet ihsan eylesin. Her imtihanda Allah'a yönelen, Rabbini bilen, Rabbine itaat eden kullarından eylesin inşallah Rabbimiz. Rabbim Celle Celaluhu kendine kul, Habibine Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme de ümmet eylesin inşallah. Yeryüzünde de hayırlı bir ümmet sıfatını taşıyarak ve en güzel şekilde ihlaslı bir kul olarak yaşamayı Rabbim inşallah hepimize nasip eylesin. Hepiniz alemlerin Rabbi olan Allah'a emanetsiniz. Geceniz, gündüzünüz hayır olsun inşallah. Hepinizi gecenin gündüzün alemlerin Rabbi olan Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat. Fi emanillah canlar diliyorum inşallah.